Valla çok e, güzel artan bir performansımız var. Bunun için çok mutluyuz. İnşallah böyle devam ederiz. Eyüpspor, Arda Hoca'yı tebrik ederim. Onlar da gerçekten ligde çok iyi bir performans sergiliyorlar. Avrupa hedefleri var onların da. E, ama bugün iyi oyunla galip geldik. E, böyle devam etmek istiyoruz. Şeyime göre daha iyiyim tabii ki. Daha iyiye gidiyorum. E, zaten sona yaklaşıyoruz ama e, daha iyi diyebilirim. Abi bana kızıyor. O senin şarkın değil diyor, benim şarkım diyor. <laughs> Onun şarkısı, milli takımda ilk o yapmıştı. E, ama mutluyuz tabii ki. İnşallah evimizde onu e, yaşamak istiyoruz golden sonra. Bu hafta, önümüzdeki hafta inşallah o golü yaşarız. Ya tabii ki belli olmaz, futbol bu. E, bununla ilgili fazla bir şey değil ama ben ümit ediyorum inşallah Kayserispor maçında evimizde inşallah şampiyon olmak inşallah.
Taraftara beşinci yıldız mesajın var mı Yunus?
Sezon başından beri hedefimiz bizim beşinci yıldız. Allah'ın izniyle beşinci yıldız takıp yolumuza devam edeceğiz inşallah. Ya tabii ki de sözleşmeyle alakalı şu an bir şey yok. Çünkü ben sadece sahaya odaklıyım. Şu an sadece Galatasaray'ın şampiyonluğuna odaklıyım. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sözleşme olayları zaten her zaman konuşulur. Onda bir problem yok. Ee, sezon bitince zaten oturur konuşuruz yani.
Yunus Osimhen,
Osimhen büyük karakter. O aslında açıkçası onun burada olduğu için şanslıyız. Çok büyük bir karakter, çok iyi bir futbolcu. Her zaman en iyisini vermeye çalışıyor sahada. Bize katkısı çok büyük. E, biz de ona elimizden geldiğince katkı vermeye çalışıyoruz saha içinde. E, o da gollerine devam eder. Biz de kazanmaya devam ederiz inşallah.
onunla oynamak senin için nasıl bir duygu?
E, tabii ki de benim için önemli. O bana bir şeyler katıyor. Ben ona bir şeyler katmaya çalışıyorum. Güzel bir ikili ilişkimiz var.